Ee, öncelikle herkese iyi pazarlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgi için. Kitap fuarları kültür hayatımızda çok büyük değer ifade ediyor. Biz de kitap fuarları münasebetiyle düzenli olarak her sene birkaç saat de olsa okuyucularımızla, arkadaşlarımızla bir araya gelme imkanı elde ediyoruz. Bu sene de bu vesileyle çok sayıda arkadaşımızı burada görebilme imkanı elde ettik. Ee, hem kitap fuarını organize eden arkadaşlarımıza hem de kitabevimize ben teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu sene Allah nasip etti, dokuzuncu kitabımızı yayınladık. Bu kitap biraz daha farklı bir nitelik taşıyor. Ee, bir makale derlemesi esasında. Ee, malumunuz Osmanlı Devleti hem devlet teşkilatı hem de yargı sisteminde özgün bir yapı inşa etmiştir. Ee, bu son kitabımız. Tabii sistemin sağlıklı yürüyebilmesi için de bir takım denetim mekanizmaları, kurumları inşa etmiştir. Bu devlet mekanizmaları, bu kurumlar tabii aksamalarla karşılaşmış, sıkıntılar yaşamış, başarılı olmuş olamamış. Bu ayrı bir konu ama e, alabileceğimiz çok önemli dersler olduğunu düşünüyorum. Çalışma sırasında ben de bu denetim mekanizmalarının varlığından ve ayrıntılı yapısından istifade ettim. Okuyucularımızla da, araştırmacılarımızla da elde ettiğim bulguları paylaşmaya çalıştım. E, kültür hayatımıza, okuyucularımıza faydalı olacağına e, dair ümit ediyorum. İnşallah e, istifade edilebilir. Çok teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgi için.